Usulü müteaddide ve zülal-i belagat konusunu müzakereye başlarken bizi takip eden herkese sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Konum olan üçüncü noktayı ilk okuduğumda içimde bir bozgun esintisi oluştu. Bir an için bu işin içinden çıkamayacağımı zannettim. Okumanın sonuna geldiğimde ise üstadın şu uyarıyı yaptığını gördüm. Ey birader, bilirim ki şu makale sana gayet muğlak görünüyor. Fakat ne çare ki mukaddemenin şeni icmal ve icazdır. Burayı okuyunca üstad zorlandığımı biliyor, öyleyse bir yolunu bulacağız dedim ve ferahladım. Usulü müteaddideki usul nedir? Birinci kavramımız olan usulü müteaddideki çeşitli usuldeki usul nedir? Usul, kökler, asıllar, bir amaca erişmek için izlenen tutulan yol, yöntem, tarz. İlimde belli bir sonuca erişmek için bir plana göre izlenen çeşitli yollara da üstad usulü müteaddide der. Belagatın esaslarından biri de tek sonuca götürecek şekilde usulü müteaddideyi, asılları, yol ve yöntemleri toplamak ve göstermektir. Usul ve yöntem yansıtıcı ve aynaların değişmesiyle, netice ve tecelli edenin çakışmasıyla, maksadın hedefin ortadan sıyrılarak görünür şekilde ortaya çıkmasını ve hayatın içinde sözün kuvvetli bağlantısını gösterir. Üstad üçüncü makalede şu iki örneği misal olarak vermektedir. Birinci örnek. Mesela Kur'an-ı Mübin haşr-ı cismaniyi cismimizle dirileceğimizi hiçbir şüpheye yer bırakmayacak derecede izah ve ispat eder. Kainattaki mükemmel nizam, yaratılıştaki eksiksiz hikmet, alemdeki lüzumsuz, alemde lüzumsuz tek bir şeyin olmayışı, fen ve teknolojinin ispatladığı gibi evrendeki kararlılık, her günden her seneye kadar, her canlıda görülen dirilişler, insanın istat cevherinde yaşayan, yansıyan sonsuzluk tutkusu, insanın bitmez beklenti arzuları, hikmetli sanatlı yaratıcımızın rahmeti, Sadık Resul'ün söyledikleri ve Kur'an'ımızın mucizeli beyanı, vücudumuzla dirileceğimizin doğru şahitleri, hak ve gerçekçi bürhanlarıdır.
Üstadın verdiği ikinci örnek ise çeşitli usul ve yollarla tek bir sonuca varmanın harika bir örneğini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşayış ve sünnetinde görürüz. Asr-ı saadeti anlamak için o zaman ve ortamı tasavvur edersek şu gerçeği görürüz. Hazreti Peygamber yapayalnız, yardımcısız, iktidarda olmayan tek bir zat, bütün dünyaya muhalefet edip meydan okur. Resul-i Ekrem, yer küreden daha büyük bir hakikati omuzuna almış olarak tüm insanlığın iki saadetine kefil olup garanti veriyor. Getirdiği şeriat, gerçek bilimlerin ve ilahi ilimlerin özünü içinde saklar. Resul-i Sakaleyn, beşerin istidat ve kabiliyetlerini sonuna kadar geliştirip, insanı iki alemde üreten konuma getirip, tüm insanlığı eş zamanlı yaşayan bir meclis gibi düşünür, adaletin temelini atar ve insanlığa sunar. Allah Resulü'nün şeriatındaki hassas kanunlara, yasalara sorsak, nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz? Şer'i namuslar, kırmızı çizgili yasalar, biz ezeli kelamdan gelmişiz, Ademoğlunun selameti için insana refakat ederek ebede gideceğiz deyip bütün kök vasıflarıyla ahirete ulaştırır. Şimdi belagat denen, üstadın teknik anlamda çeşitli usuller dediği Kur'ani yol ve metotlara kısaca göz atalım. Belagatın olmazsa olmazı irşatçı belagattır. Üstad Said Nursi'nin muktezai hale uygun söz söyleme sanatı dediği belagata irşadi belagat diyerek yeni bir anlam yüklediğini görebiliriz. Yani belagat mutlaka irşad edici olmalıdır. İrşad etmeyen belagat hakiki belagat değildir. Belagat insanı doğru yola, hak yola sevk etmelidir. Batıla sevk eden güzel ve etkili hitap, yani belagat, ruhsuz ve şerli belagattır. Üstad Nursi şöyle der. İrşad-ı belagatın gereği odur ki, umumun nazarını gözetmeli ve ammenin hissini dikkate almalı ve cumhurun fikrine dost olmalı. Ta ki nazarlar lüzumsuz olarak ürkmesin. Fikirleri faydasız bir şekilde karışmasın, hisleri maslahatsız bir tarzda nefrete dönmesin. Bunları düşünerek yapılan hitap kemalı belagattır. Tam bir irşad ise zahir, basit ve kolay olmalı ki muhatapları zora sokmasın. Veciz olmalı ki usandırmasın, mücmel olmalı ki zihinler lüzumsuz tafsilatla uğraşmasın. Kur'an'ın birinci belagat usulü selaset ve akıcılığıdır.
Üstad bu gerçeği zülali belagat olarak tarif eder. Zülal, temiz, soğuk, berrak, tatlı su demektir. Üstad, Kur'an'ın birinci belagat usulü olan selaset ve akıcılığı zülal kelimesiyle tavsif eder ve tanımlar. O derenin suyu asıl olarak, yani Kur'an'ın anlatım usulü dağların içinden şırıl şırıl akan temiz, berrak, tatlı, soğuk sulu bir dereye benzer. O derenin suyu asıl olarak gökten geldiği gibi Kur'an'ın selaseti de semadan gelir, kaynakları, mehazları aynıdır. Selaset usulündeki beyanda lafız ve mana birlikte akar. Dere suyu tıpkı dere suyunun aktığı uyumlu arazi ve taşıdığı su muhtevasının bütünlüğü gibidir. Dere suyu gösterişsiz, çalımsız akar ve dere boylarındaki tüm toprakları ayrımsız sular ve yeşertir. Çoğunluğu oluşturan selis, kade, selis kelamı kadimin, yani Kur'an'ın edebi akışı da arı duru, gösterişsiz ve herkesi canlandırır biçimdedir. Çoğunluğu oluşturan avam sınıfının fehimlerini okşayıp yer ve gök sayfalarında gizli hakikatları sunarak adeta canlanıp ürün vermelerini ister. Bu tarz Kur'an hitap, insanlık tarihinde ilk defa görülen fıtri ve mucizeli bir beyan usulüdür. Kur'an'ın ikinci belagat usulü, usulü camiyeti ve kapsayıcılığıdır. Hazreti Bediüzzaman'a göre Kur'an hitabının belagat üslupları ve kainata ait ilim ve marifeti kuşatması noktasında eşi benzeri yoktur. Kur'an bu camiyetiyle muhtelif ilimleri, adab ve fazileti içeren çok yönlü bir fihriste benzer. Bu camiyet gerçeği Üstad tarafından sonsuz bir incelik ve süreklilik, karışıksız, ahenkli bir şekilde zincir gibi akan hakikatlerin birbirini takip etmesine benzetir. Kur'an'ın üçüncü belagat usulü gençlik ve tazeliğidir. Üstad Nursi'nin belagat alanındaki ıslah projesindeki değerli bir katkısı da kendine özgü bir biçimde ele aldığı Kur'an'ın gençlik ve tazeliği konusudur. Kur'an-ı Mübin'in harika tazeliği okyanusu kuşatacak bir şekildedir. İlahi tenezzül, insan aklının vahye enis olması, insan algısını fehmetmesi için olağanüstü bir yaklaşım, tarz ve tekniğine sahiptir. Tenzilin usul ve üslubundaki renklilik, ins ve cinlere kendini sevdiren dost, an, dost anlatım tarzında kelam-ı kadim tüm zamanların birincisidir. O halde gençlik ve tazelik usulü Kur'an'dan hiç ayrılmayan ezeli iki sıfattır.
Kur'an muhtevasındaki zenginliğin kıyamete kadar genç ve taze kalacağını gösteren iki ölümsüz asıl ve köktür. Furkan-ı Hakim'in dördüncü belagat tekniği cümleler arasındaki selaset, selamet, tesanüt, teavün ve tenasüptür. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın cümleleri birbirleriyle irtibatlı dantelin örgüleri gibidir. İlk ayetinden son ayetine kadar zülal gibi bir akış, maddi manevi her türlü arıza ve tehlikeden uzaklık, tam bir dayanışma, destekleme, yardımlaşma ve sanatlı orantının muhteşem mimari bir abidesi gibidir. Ümmül Kitab'ın beşinci belagat yöntemi, açıp yayma, toplama yöntemi, lef, neşr ve cem. Kur'an belagatının güzel unsurlarından birisi de bast, yayma ve neşirden sonra toplama ve cem etme tekniğidir ki, ilahi hitabın en bariz ve seçkin özelliklerinden birisidir. Bu özelliğin bir tezahürü olarak Kur'an ayetlerinin sonunda Kur'an ayetlerinin sonunda evvelce zikredilen hususlar, Esma-i Hüsna'yı tefekküre sevk eden bazı hükümler, bir takım külli kaideler vaaz ederek zengin muhtevalı özetlemeler yapar. Kur'an-ı Azim'in altıncı beyanat metodu, tüm muhatapların seviyesini göz önüne almak suretiyle tekellüm etmesidir, konuşmasıdır. Mekki ve medeni ayetlerin makam, cezalet, cezalet, icaz, hitap yönlerinden farkı, fark ettirici usul ve üslubu Kur'an-ı Ali'nin yedinci yol ve yordamlarından biridir. Üstad Nursi, Mekki ve medeni ayetlerin üslubunu Mekki ve medeni irşat ve tebliğ gerçeği açısından ele almaktadır. Kur'an belagatının esaslı tarz ve yöntemlerinden dokuzuncusu da tekrar temelli oluşudur. Üstad Nursi tekrar meselesini pedagojik, psikolojik ve dimağın işlevi açılarından ele alır. Kur'an'ın pek çok yerinde görülen tekrarı, ruhi ve biyolojik lezzetlerin yenilenmesiyle tefsir ederek şöyle demektedir. Nasıl ki insanın yiyecekleri içerisinde bir kısmı kuttur, temel gıdadır, kuvvettir. Kuvvet veren bu temel besin ihtiyaca göre tekrarlanır, yeniden alınır. Protein, nişasta, yağ ve madenler gibi. Bu yiyecekler insana usanç ve bıkkınlık vermez. Çünkü kuvvet harcandıkça yeniden ihtiyaç oluşur.
Taamların bir kısmı ise tefekkür denen meyve ve yemiş cinsindendir. Aynı yaş ve kuru meyvenin sürekli yenmesi insanı usandırdığı gibi değişik meyve ve çerez yemek ise lezzet ve damak zevkini artırır. İşte Kur'an-ı Kelam'ın bir kısmı da hakikatin özü olup fikre ve kalbe güç, ruha gıda, göze nur verir. Ayın geceleri nur dağıtması, güneşin sabahları ziya saçması gibi kadim kelamın tekrar ve tesis eden kelime ve cümleleri de lezzetli ve besleyicidir. Bu şekilde ülfet, sıradanlık perdesi yırtılır, beşerin merak ve hayreti yenilenir. Kelam ezelinin bir cinsi de zinet ve meyve kabiliğindendir ki, süs ve meyve değiştikçe tat ve sürur artar. O halde tekrar bir kusur değil, bir tesis, bir inşa, bir temel güçlendirmedir. Farklı üslup ve tarzdaki sözler ise Kur'an'daki bir renklendirme, bir hareketliliktir ki kelamın ana mimarisine ahenk, zinet ve süs verir. Kur'an'ın belagat usulündeki bu gerçek temel ve gövde ile çatının uyum ve nispetlerini temsil eder. Tekrar, Kur'an'daki tekrar, nas metnin, nas olan metnin doku, mana ve maksadıyla dokusunu da yeniler. Yenilendikçe de lezzet alma ve anlama heyecanı yeniden başlar. Cennet lezzetlerinin, sen efendim on beş dakika bitti mi yani?
Hüseyin Hocam, toparlayabilir miyiz Hüseyin Hocam? Toparlayabilir miyiz? Toparlayabilir miyiz hocam?
on beş dakika bitti mi?
Evet. Bitti hocam, evet.
Yani teneffüs, teneffüsten bile kısa yani. Eyvallah, toparlıyoruz.
Evet hocam.
Biraz müsaadenizi istiyorum bir iki saniye gibi. Rahman suresinde bu tekrar ve derin sururu benliğimizde duyar ve sevince gark oluruz. Kur'an-ı Mualla bin dört yüz kırk bir yıldır tekrara rağmen gençlik ve tazeliğini korur. Her asırdaki her insan kendine sanki yeni iniyor ve ilk kez konuşuyormuş gibi hisseder ve şevklenir. Yenilenmenin kaynağı Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim sahibinin her daim tecdit içinde yaratmasıyla bağlantılıdır. Kainat kitabını her an yenileyen kuvvet sahibi, kelamın da, kelamın da her tilavette selim kalp akıllara taze olarak hissettirir ve fehmettirir. Üstad Nursi bu taze lezzet, te, lezzeti temiz vicdan, temiz zevk, uyanık şuur sahibi Kur'an okuyucusunun tabiatına bağlar. Bu yüzden makam, fehim ihtiyacı, açık ve etkili beyan gerçeği, tevhid, nübüvvet, haşir, ibadet ve adalet konuları açık ve örtülü şekilde tek sayfada yirmi kere vurgulanabilir. Bu çeşit tekrar, şevk ve inşirah verdiği gibi sanat, estetik ve teknik yönünden de zorunlu bir ihtiyaçtır.
Hiçbir ırmağın hiçbir su damla ve dalgası aynı olmadığı gibi Kur'an ırmağının da hiçbir kelime ve cümlesi aynı görünse de farklı kıvamda ve manalıdır. Bu şuura ermenin tek yolu bozulmayan fıtrat, selim akıl ve zevkle Kur'an'ın akışını nazar edip kıraat ile seyir ve temaşa etmekten geçer. Son olarak yirmi yedi değişik surede geçen kıssayı Musa'da tekrar gibi görünen konuların farklı oluşuna kısa bir işaretle müzakeremizi tamamlayalım.
Evet.
Bakara suresindeki ilk kıssada Allah Musa aleyhisselam kavmini Firavun zulmünden deniz yarıp kurtardığını, Hazreti Musa'ya Tevrat'ı verip buzaya tapmaktan tövbe edince affedip bıldırcın eti ve kudret helvasıyla nimetlendirdiğini anarak geçmiş, anarak geçmişlerini, özgeçmişlerini hatırlatır. Bakara suresindeki ikinci kıssada ise inek kurban etmelerini isteyerek nimetler içinde zorlu bir imtihan geçirdiklerini zikreder, bolluk ve zenginlikteki sınavın daha zor olduğunu tarif eder. Bakara'daki üçüncü kıssada ise Müslümanların Hazreti Musa dahil bütün peygamberlerle iman etme, bütün peygamberlere iman etmesi gerektiğini vurgular. Ali İmran suresindeki kıssada ise Hazreti Musa dahil tüm peygamber ve evlatlarına Rableri katından indirilenlere ve bu peygamber arasında fark gözetmeden iman etmemiz emredilir. En'am suresindeki kıssada ise Hazreti Musa dahil diğer peygamberlere de Rahman'ın doğru yolda hidayet ve başarı verdiği bütün salih kullara da mükafat vereceği müjdelenir. Yine En'am'daki ikinci kıssada peygamberimizle Yahudi bir alim arasında geçen münakaşada peygamberimiz Tevrat'ta Allah'ın şişman alimleri sevmediğini açıklaması üzerine Yahudi alimin tüm kitapları inkar etmesiyle Yahudilerin de bu kişiyi temsilcilikten azlettikleri açıklanır. Yine En'am suresindeki üçüncü kıssada Hazreti Musa'ya hükümlerine uyup nimetleri tamamlayıp her şeyi açıkça bildirmek için hidayet ve rahmet olarak ahirette hesap vereceklerine iman etmeleri emredilir. Yine Araf suresindeki kıssada Hazreti Musa'yı mucizelerle Firavun'a gönderdiğini, onların delilleri inkar ettiği ve kötü akıbetleri nazara verilir. yüz üç ile üç ile yüz altmış dahil elli dokuz ayette asanın ejderha olması ve yedi beyza dahil Kur'an'daki en geniş ve ayrıntılı Hazreti Musa kıssası yer alır. Hazreti Musa kıssasının hem tevhid temelli hem de ortam ve makama göre hakikatin değişik ve farklı cephelerini gösteren çok boyutlu, çok katlı, psikososyal karakterli bir iman, emir, öğüt, hatırlatma gibi pek çok yönü olan kıyamete kadar pek çok yönü olduğu ve kıyamete kadar taze kalacağı vurgulanır. Dokuzuncu ve son kıssa örneğinde ise Allah'ın geçmiş kavimleri hatırlatıp Musa ve Harun aleyhisselam mucizelerle beraber Firavun'a gönderdiğini hatırlatarak Firavun ve adamlarının kibirden iman etmediklerini hatırlatıp şeytanın büyüklenmesini atıf yaparak Firavun ve adamlarının şeytana benzettiklerini işaret edip mücrimler olarak damgalar. Bu kibir ve gururun altında ise atalarından gördüklerinden ayrılmayı göze almamaları ve atalar inancının imana ve hidayete güçlü bir engel olduğu vurgulanır. Kur'an'da bulunan diğer on sekiz kıssanın da, yani yirmi yedi kıssanın zikretmediğimiz on sekizinin de tekrar gibi görünmekle beraber tevhidi kuvvetlendirme, hakikatin başka boyutlarını gösterme, renk ve ahenk verme gibi çok genel olduğunu bir kez daha belirterek herkese ve size hayırlı geceler ve güzel rüyalar diliyorum. Hoşça kalın.